Bak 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 hareketlere bak. Hareket. Geri zekalı. Geri zekalı. Ne yapıyorsun lan evimin ergeni? Hakkı seni de mi kandırdı?
Bu sefer olacak abi. Hissediyorum. Çok iyi hisler var içimde.
O elindeki ne lan?
Filmin DVD'si için kamera arkası röportajlarını ben çekeceğim, ayıptır söylemesi. Hakkı Bey bana devretti biliyor musun?
Anasını satayım. Daha filmi çekmeden kamera arkası mı çekiyoruz lan? Vay arkadaş ya.
Kardeşin yönetmenlik camiasına ilk adımını attı abicim. Artık benim adım Vedat değil, Vedart. Hedefi 12'den vuran. Anlıyor musun?
Ay götüm. Oğlum kötü mecaz duymak istersem giderim kütüphaneye Fulbert okurum lan. Adamın canını sıkma.
Ya anlat bir şey ya.
Efendim merhabalar, ben Ahmet Kural. Filmin başrol oyuncusuyum. Murat Cemcir benden sonra geliyor. Bu filmin yapım aşaması... Murat Cemcir geldi. Murat Cemcir geldi. Ne oldu lan? Filmde şiveli karakter mi var yoksa?
Kardeşim bana hiç bulaşma, hiç keyfim yok. Hiç havamda değilim. Kafamın içinde kuru bir ayaz var. Lütfen.
Ne oldu lan?
Şu an şurada ne olduğunu bir anlayabilsem önce bir anlayayım, ondan sonra ben sana anlatacağım. Tamam mı?
Soğuk varsa kafanda içlik giyeceksin.
Ya konuşma. Oğlum konuşma diyorum.
Selamun aleyküm abiler. Oo Murat abi de burada ya. Hayırdır filmde şiveli karakter mi var?
Bak görüyor musun, Sadi ile aynı espriyi yaptın. Bu da senin ayıbın olsun Ahmet.
Abiler ne yaparsanız yapın bugün moralimi bozamazsınız.
Ne oldu lan Sadi Cöce?
Ahmetciğim seni de şimdi saadetimle boğmayayım ya.
Evet beyler, hoş geldiniz. Telefonda da dediğim gibi nihayet filmimizi çekmeye başlıyoruz Allah'ın izniyle. Ha bu arada sözleşmelerinizi hazırladım, menajerlerinize gönderin, acilen geri dönün. Tez zamanda neler yapabileceğimizi onlara tek tek göstereceğiz çocuklar. Ha bu arada Ahmet'im, doğum günü sahnesini senin evinde çekmeyi düşünüyoruz. Senin için uygun mu olur mu yani, öyle düşündük ama bilmem yani, ne dersin? Hı?
Yani. Müsait, boş.
Tamam, çok güzel. Huzur evi içinde yataklı bir yer bulduk mu tamamen mekan işi çözülmüş oluyor.
Aynen. Partileri benim evimde çekin. Huzur evini de bu pezevengin evinde çekin.
Tabii tabii bizim evde olmaz çünkü eniştem kızar.
<laughs> Arkadaşlar kötü esprilerini bitirdiyse Şenol Bey, sorması ayıp olmazsa Hakkı Bey nerede acaba?
Ha Hakkı şeyde böyle kastla ilgili, makyajla ilgili teknik ekiple bir takım ayrıntıları konuşuyor. Eli kulağında, neredeyse burada olur.
Çok kasmasaydı ya.
Ekip değil mi? Ekip.
Çek çek lan bunu çek.
Çek oğlum. Alo. Ekip Akbayram'la mı görüşüyorum? Yanlış numara. Peki. O zaman size söyleyeyim efendim. Bize bir huzur evi lazım. Hı hı. Huzur olsun, ev olmasın. Önemli değil. Biraz huzur. Başka bir şey değil.
Şeyi sorsana Ahmet. 1.80, 1.90, 1.80, 1.90 kaç yaparmış?
Press nine dedi ya la.
Arkadaşlar, birçok konuyu hallettik. Ama bazı detaylarda yardıma ihtiyacımız var.
Misal?
Misal Salih burada rol yapabilen, kılıktan kılığa girebilecek, eli yüzü düzgün kadın kastına ihtiyacımız var.
<laughs> Ya haklı mesele dediği şeye bak ya. Ondan bol ne var ya?
Yalnız ilk şart Türkçeyi iyi konuşuyor olabilmeleri.
Ha. O zaman son iki sayfaya bakacağız. Bunların kaşeleri 200 dolar civarındadır, baştan söyleyeyim. Bir de güzel olur mu?
Olur olur. Yalnız davey davey yok ona göre. Sen al şunu, bir ilgilen bakalım.
Bakalım özellikleri nelermiş, evet. Balık etli, hafif meşrep, nişanlı. Ya akşam akşam canımı çektirdin gavur. <laughs> Heh. Neyse birkaç kişi canlandı gözümde ya bak, canlandı şu anda, evet. Evet.
Üstadı Rüstem, şöyle belli bir yaşın üstünde oyunculuk yapabilecek ucuz yollu bir kasta ihtiyacım var.
Oo, <laughs> bende ondan çok var.
Yalnız ilk şartımız hayatta olmaları.
Oo, yani yarısı gitti. Ama elimle geleni yaparım.
Güzel. O zaman sen de şunu al, en kısa zamanda uygun adayları haber ver.
Tamam.
Cavit, senin ilginç becerilerin olduğunu duydum.
Kim diyor lan onu? Ben adamın götünü keserim.
Easy, easy.
Sakin ol.
Bu adamın sinirini bozuyorlar ayaküstü arkadaş.
Sakin ol lan, sakin ol.
Sen rahatsız mısın? Peki yaşlandırma makyajı yapabilir misin?
Mozart beste yapabilir mi?
Güzel, alles klar. Sevdim bu cevabı. O zaman ucuz yollusundan yaşlandırma makyajı istiyorum senden.
Oyuncuların yüzüne zarar verse sıkıntı olur mu?
Ya çekimler bitene kadar idare etsin. Sonra ne olursa olsun yapımdan aşağı Kasımpaşa.
O iş tamam o zaman. Sen rahat ol. Ben de o iş.
Şenol da kendi tarafını hallettiyse en kısa zamanda çekimlere başlayabiliriz arkadaşlar. <laughs> Hadi görüşürüz. Eyvallah. Çalışın, halledin bu işi.
Yavşak mavşak ama tuhaf bir çekiciliği var.
Selamün aleyküm.
Ne oluyor lan?
Antrenman koçu Münir Bey, ne haber? Hayırdır, telefonda adamın birinin fotoğrafına bakıp bakıp iş çekmeler falan, ne ayak?
Ne adamı lan? Annem o benim.
Maşallah maşallah. Allah uzun ömürler versin Münir. Ne diyecektim ya? Bir şey için geldik de biz. Bu senin en üst kattaki rehabilitasyon merkezi var ya.
He, senin dişleri dişçi düzeltemedi tabii. He? Baktın zorlu olmuyor, masaj yoluyla ikna ederek mi halledeceksin lan?
Köprüyü geçene kadar Murat abi. Abi senin o üst kat var ya. Ora bize lazım. Film çekeceğiz orada.
Ne filmi lan?
Heyecan yapma lan. Konulu.
Lan bırak bu ayakları çakal. Feride'yi görmek için bahaneler, şakalar. Hı?
Ne alakası var lan? Kapattım ben o konuyu. Mühürledim.
Ne için lazım lan bu size?
Mekan olarak kullanacağız. Filme başlıyoruz Münir.
Ha. Ahmetciğim şimdi sen buralarda takılacaksın. Feride hanımefendiyle karşılaşacaksın. Açık yaraya tuz misali. Ne gerek var ya? Hı? Ben ayarlayacağım lan sizi huzur evine.
Ne diyorsun lan?
Ayarlayacağım diyorum Ahmet. Sen yeter ki Feride'nin peşini bırak. Sen yeter ki acı çekme Ahmet. O mühürü bozma sen Ahmet. O mühür orada kalsın.
Aslan abim be!
Vedat! Gelin oğlum!
Selamünaleyküm, kolay gelsin.
Mr. Galoş.
Bunlar benim mi?
Allah belanı. Sen ağlıyor musun lan?
Hayatımda aldığım ilk hediye olabilirdi.
Münir Usta, mekanı ne zaman ayarlayabilirsin?
En kısa zamanda.
O zaman çekimler başlasın Şenol.
İşte bu!
Her şey o kadar güzel ki. Hadi abiler ben kaçtım.
At bakayım.
Evet, kayıttayız efendim, buyurun.
Bu film olacak. Parklarda, bahçelerde, mezarlıkta, diskoda, hastanede, pastanede, girebildiğimiz her yerde, gizli gizli çekim yapabildiğimiz her yerde bu filmi çekeceğiz. Ama bir şekilde çekeceğiz. Niye? Çünkü biz kaybedecek hiçbir şey olmayan bir ekibiz. Bu senaryo çekilecek. İşte bu kadar. Aha buraya yazıyorum. Çektim mi?
It's all that I ever need to say. You are the best part of my day. You are the best part of my day. I know it sounds a little nuts, but you are the only one I ever want. So believe me when I speak, the only words that I ever need to say.
You are the best part of my day. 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 Oh, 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 oh. You are the best part of my day.
3, 2, 1, motor!
Şaşar Veysel bu ne haldir? Hakikat de hep hayaldir. Hayat filmi misaldir. İşler güçler hep sinema.
Kaçma lan! Gel buraya. Gel buraya, senin ananı belleyeceğim.
İbrahim kendine gel. Ben de senin anneni demek istedin herhalde.
Amına. Lan! Ben sen miyim ulan? Ben sana küfür etmem. Benimki sadece dilimde. Ben senin annene ancak acırım. Niye? 9 ay seni karnında taşımış diye. Seni doğuracağına bir tabak bok sıçraymış. Daha çok saygı duyardım kendisine. Seni ben...
Aa, yeter ama bıktım sizden artık yeter ya her gün aynı şey. Aa, yürü. Aa.
Onu koruma bana. Onu koruma bana. Bundan var ya bundan. Bundan tezek bile olmaz. Tezek olsa sobayı ısıtmaz. Isınsa insan ısınmaz. Isınan insan adam olmaz. Adam olsa göt olur. O götten de bir hayır gelmez. Tövbe tövbe. Hadi, hadi. Senin ben var ya.
Sadi! Akü bitti. Yavrum yardım et.
Lan! Şşt, lan! Niye koruyorsun sen Erol'u?
Erol mu? Hangi Erol? Profiterol mu?
Büyük burç, numara yapma. Sen niye koruyorsun Erol'u?
Koruma falan yok. Nereden çıkardın onu ya? Şakacıyım, seviyor beni. Öyle bir şey yok. Bizde herkese eşit mesafe.
Lan! Niye koruyorsun sen Erol'u? Yok bir şey, yok bir şey. Sakin, sakin. Adil abla yok bir şey. Oynaşıyoruz.
Şimdi Sadi'nin Erol'u neden koruduğuna dair sebepler göreceğiz. Haydi hep birlikte, hep birlikte, hep birlikte.
Ne oldu Erol Bey yine ne oldu?
Altıma yaptım. Sadi'yi çağırın.
Sadi!
Niye ben ya? Ha? Kıdemimiz az diye mi? Ha? Olmaz böyle bir şey ya. Aa.
Ben mi ilgileneyim Sadi ya? Ben mi ilgileneyim?
Tamam tamam kapat kapıyı. Kokuyor koridorlar kapat. Sen var ya amca. Üç ön kriptonit diyorsun kesin. Bu ne ya? Dağ gibi adamım. Kokudan yıkılacağım.
Getirdin mi ne var iyi?
He, getirdim getirdim.
O zaman ezerim.
Ezelim ezelim.
Hadi yine iyisin çakal.
İyiyim. Sen de iyisin ha. En az 2 sene daha yaşarsın sen.
Hemşire hanım bir gün bir şey olacak da bu buton çalışmayacak diye çok korkuyorum.
Olmaz öyle şey Erol Bey.
Ya olursa? Sesim de çıkmıyor. Nasıl ulaşırım ben sana? Aç karnına mı, tok karnına mı?
Bu benim numaram. Hızlı aramalara kaydet. Bir şey olursa çaldır beni. Ben hemen gelirim.
Hemen mi geliyor?
Hemen gelirim.
Aynı dertten ben de muzdaribim.
He, aldım bu numarayı he çakal. Sevgilisi var mıymış ha? Manita yavuklu.
Yok artık.
Amca bak, o şekilde bir ilişkimiz yok Erol abiyle. Lütfen.
Erol, Erol. Dur dinle, ben sana Erol'u önce bir anlatayım. Ne kadar pislik olduğunu bir gör, sonra karar ver.
Çok yoğun amca bugün. İşler güçler beni bekler, hadi.
Amcanın amına koyayım. Dinle lan. 35 sene önceydi. Nişanlımdan daha yeni ayrılmıştı.
Geliyor, geliyor, geliyor. Eğil, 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 eğil.
Mum ışıklarını görmez değil mi?
Görmez, görmez, bir şey olmaz. Sayıyorum. 3, 2, 1. İyi ki doğdun Erol. İyi ki doğdun Erol. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Hey beni de Gece mehtaba çıkardık tık tık mehta. A. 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 Ama ne oluyor ya? Yanlış eve mi geldim yine ben?
Aa, doğum günün müydü? Neden haber vermedin canım?
Canın mı? Canın çıksın senin. Erol, kim bu kadın?
Sevim, hayırdır? Ne işin var senin bu saatte evde? Annen hastaydı. Hastanede kalacaktın. Hani gece refakatçiydin?
Sana sürpriz yapmak için de hayvan herif.
Canım, sağlıkla ilgili şaka olmaz. Allah korusun. Dua yerine geçer. Sağlık bu. Şakası yok.
Allah belanı vermesin senin.
Ulan Erol. Bravo ulan Erol. Bravo ulan Erol. Sonunda bana bunu da yaptın ya lan. Ulan o benim eski nişanlım.
İbrahim Bey yine her zamanki gibi körüğüyle gelmiş. Provokasyonlara aldırma Sevim.
Az önce Allah belanı vermesin dedim ya.
Evet.
Kararımı değiştirdim Erol.
Hayır.
Versin.
Peki.
Boyun posun devrilsin.
Sen nasıl istiyorsan öyle olsun yavrum. Yalnız şu mutlu anımızı böyle şeylerle bozmayalım. İlkokul hocamı da getirmişler. Saygılar hocam.
Saygılar canım.
Erol kim bu kadın?
E söyledi işte eski nişanlısı Ayça.
Belleği zayıf çomar. Bir kere Ayça değil, Arzu.
Bu kadının senin yanında ne işi var Erol? Çıldırtma beni.
E iş arkadaşım Sevim.
Sen ne iş yapıyorsun yeğenim? Bizim niye böyle iş arkadaşlarımız yok ha?
Nazım amca vallahi doğru söylüyorum. Ana, kirvemi de getirmişler.
Hiç kirveyi falan karıştırma. Sen bir kere SSK'da morgda çalışıyorsun. Arzu ev ekonomisi öğretmeni. Senin nasıl iş arkadaşın olabiliyor? Nazmi amcanın sorusuna cevap ver. Süren başladı.
Kumarhane soyacağım. Çeşitli meslek erbaplarını bir araya topladım. Sana ne lan? Sana mı soracağım? Allah Allah. Yani şu sıcak ve samimi ortamı bir tek sen giriyorsun İbrahim. En mutlu günümde yani. Doğum günüm benim bugün.
Yahu sen karını aldatacaksın madem niye doğum gününde aldatıyorsun? Aldatıyorsun madem niye benim nişanlımı kullanarak aldatıyorsun?
Biz zaten nişanı bunun mızmızlıkları yüzünden attık.
Hiç.
Biz nişanımızı atalı daha bir ay bile olmadı. Benim kırkım çıkmadan sen niye böyle bir şey yapıyorsun yahu? Ben senin için böyle bir organizasyonu inşa etmişim sen. Babacığım çok özür diliyorum. Böyle bir hayasızlığa şahitlik ettiğin için özür dilerim.
Benim karım zaten bu orospu hiç ısınmamıştı. İyi olmuş nişanı attığın. Kafaya ben takmıyorum.
İbrahim zaten gördüm, bütün neşem kaçtı. Ben gidiyorum.
Ayça nereye gidiyorsun Ayça?
Ayça ne lan? Arzu, Arzu.
Arzu demedim mi? Ayça mı dedim ben? Arzu lütfen Arzucuğum bak zerdeçalım lütfen gitme. Hatalarım olduğunu kabul ediyorum. Değişebilirim lütfen bak. Babacığım sen de izin verirsen ben tekrar halvet olacağım.
Benim için fark etmez. Kafaya takmıyorum artık.
Aferin İbrahim. Siz gidin şu köşedeki muhallebicide iki sohbet edin. Biz de burada ağız tadıyla huzur içinde bir doğum günümü kutlayalım ya.
Yetiştik mi? Damat, bak hasta değilim. Sürpriz.
Ana.
Geç kaldık ama üfledi mi bari ona yetişeydik.
Biz evde olmasaydık üfleyecekti baba.
Üf.
Hevesi kursağında kaldı.
Bu kim oğlum?
İş yerinden arkadaşı amcacığım, iş yerinden arkadaşı. Bak görüyor musun, seni hala koruyorum. Niye kıyamıyorum? Çünkü sıyırıyorum.
Tamam İbrahim, uzatma. Babacığım göründüğü gibi değil. <laughs> Acayip bir şey çıktı bu.
Nasıl göründüğü gibi değil Erol? Nasıl göründüğü gibi değil Erol? Senin yüzünden atmadım mı oğlum ben nişanı? Sen demedin mi bana bu kız yollu diye?
Haksız mıymışım? Paketledim getirdim. 3 dakika sürdü be İbrahim.
Ama Erol...
Ama Erol ne? Ah Erol, ah Erol. Senin yüzünden ben bir de kızcağızın bana verdiği hediyeleri iade ettim. Sen dedin ki eski nişanlısının hediyelerini taşımak bir delikanlıya yakışmaz. Anne, o palto. Arzu, o palto senin bana aldığın palto değil mi?
Sen iade edince taşıyabilecek birine verdim.
Taşıyabilecek... Sevgili misafirler, bu görmüş olduğunuz kavat nişanlımdan ayrıldığım gün beni kerhaneye götürdü. Pardon babacığım. İlk kim girdi? O girdi. İkinci kim girdi? O. Ben ne yaptım? Rönt. Sonra ne yaptım? Cacık.
İbrahim kendine gel. Ailemin ve değerli eşimin bulunduğu nezih ortamda kullandığın kelimelere bak. Hiç yakışıyor mu ağzına? Orospu çocuğu.
Ben o Taci ile evlenecektim. Çirkin mirkin demeyecektim, evlenecektim onunla.
İyi ki evlenmemişsin. O da aldatıyor karısını.
Dedik ama işte dinleyen kim?
Bu 5. sınıfa kadar hep altına işedi. Şunu yediğin haneye bak. Bütün mahalleyi habersiz orziye katmış. Otur lan yerine. Otur lan yerine. Sana sıfır verdim terbiyesiz.
Ay bayılacağım. Of. Ay içime fenalık geldi.
Yeter Erol. Ben çocuğumu da alır giderim bu evden. Bir dakika bile durmam.
Sevim büyütmüyor musun biraz yavrum? Yavrum Sevim biraz büyütmüyor musun?
Gel yavrum gel. Gel. Gel yavrum gel. Gel anne gel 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 aferin bak. Bu çocuk sana baba demeyecek. Gider kangal köpeklerine baba dedirtirim ama sana baba dedirttirmem.
Baba. Baba.
Baba dedi. Bana baba dedi. Duydunuz mu?
Senin gibi evladın da. Bunun da her hareketi benim tersime.
Şu an sevinsem mi üzülsem mi bilemedim. Bir yandan ağlıyorum, bir yandan gülüyorum. Baba dedi bana. Yavrum benim. Sevim sen oğlan bana baba dedi diye mi kızdın? Yoksa sana baba demedi diye mi kızdın? Ha yavrum? Yavrum ayağına çorap giy, üşüteceksin. Sevim sobayı yaktın mı?
Ah. Baba, baba. Baba ne oldu? Baba, babacığım kafaya takmıyordun hani. İçine mi attın yoksa? Baba, babacığım. Bayıldın mı yoksa? He? Gözleri açık bayılır mı insan? Hastane, doktor. Erol, sen hastanede çalışıyorsun dostum. Gözü açık bayılır mı insan?
Yani İbrahim baba oğul içine ettiniz doğum günü partimi. Nasıl mutlu olacağım ben şimdi?
Babacığım, biz daha evli bile değildik. Burada bu kadar insan var. Sen niye ölüyorsun ya?
Sizde bir şey var mı?
Vallahi iyiyiz çok şükür. Bir dişim çürük.
Aman tamam onu yaptırırız.
Aman onu yaptırın siz ya. Gamsızlık demek ki böyle bir şey. Nabız, şahtamar gitmiş.
Adam hayırsız evlat yüzünden göz göre göre gitti be.
Vadesiz olmuş, ölmüş. Bende ne alakası var? Bakayım. Nabız, şahtamar, vallahi ölmüş.
Biz halimize şükredelim.
Sevim, yavrum şuraya otur 2 dakika seninle konuşalım. Lütfen bak. Ölüm var, kalım var. Hayat fani, ölüm ani. Kabaktan bir kere dadı vermişim, ne olmuş yani?
Ama Erol.
Otur kızım otur. Bak hayatta neler oluyor.
Ulan Erol, ulan Erol.
İbrahim, sen merak etme dostum. Babana bizim morgda çok güzel bir yer ayarlayacağım. Emin ellerde olacak.
Benim için böyle bir şey yapar mısın dostum?
Senin için hayatta yapamayacağım şey var mı benim İbrahim?
Biliyorum, yapmayacağın hiçbir şey yok.
Aynen. Sevim otur 2 dakikaya geliyorum. Aysu çık dışarı yavrum.
İşte gördün, duydun, dinledin. Anladın mı şimdi beni? Tiksindin mi Erol'dan?
Tiksinim, tiksinim, tiksinim. Tiksinmem mi? De bu benim Arzu takıldı kafama ya.
Arzu, ah Arzu, ah. Hayatımın aşkıydı.
O bir Arzu Hanım vardı. Ziyarete gelir hala Erol Bey.
Lan! O Arzu değildir.
Dildir, dildir, o dildir, o dildir yok. Dildir o, o dildir. Ben işe gidiyorum o zaman. Bana bak, ölme ha. Çok iş var bugün, iş çıkarma. Tamam mı? Hadi.
Lan, lan! Sen şu Arzu'yu bana bir tarif et bakayım. Memişler nasıl memişler? O kadar sarkmamıştır ya. Ulan, ulan dokunamadım ki. Hiç dokunamadım ki. Ah Erol ah.
Yani bu sefer bence olmuş gibi ha.
Bence de vallahi.
Olmuş vallahi. Olmuş. Olmuş Sado. Aa!
Ya Murat abi Allah aşkına bırak şu karamsarlığı ya. Olmuş abi işte, olmuş, kabul et, olmuş.
Olmuş ya.
Olmuş be!
Pardon, pardon. Arkadaşlar, benim de söyleyeceklerim. Pardon moi! Madame, monsieur. Kote, jöle süde bağlasın Hakkı Bey. Bu ne ya? Siz cameo olayını tümden yanlış anladınız. Cameo böyle bir şey değil ki.
Oh la la la! Ben kendi tarzımda cameo yaptım. Herkes Hitchcock'un tarzında cameo yapmak zorunda değil.
Lan ben 6 yaşından beri bütün Hitchcock filmlerini izliyorum. Oğlum! Evet arkadaşlar, Domuz Körfezi'ne doğru çıkarken bütün Amerikan generalleri birbirlerini böyle böyle gaza getiriyorlardı. Oğlum oğlum diye diye. Evet. Mesela, Jonathan, you must go there oğlum. What? Yes oğlum yes gibi.
Yalnız sen çok yanlış bir yerden bakıyorsun. Biz tamamen gerilla filmi çekiyoruz oğlum.
Ama senaryoyu böyle değiştirirsek filmdeki mizahın izini kaybedeceğiz.
Tekin kardeşim, tıpkı senin senaryonda olduğu gibi bu insanların hepsine hayat düz bir çizgi olarak getirildi. Ama hiçbirimiz o çizgide yürüyebilecek kadar ayık olamadık lan. Evet. Evet, belki de bu işte. Belki de bu işte. Belki de başarısız olabilirim.
Oley!
Beş parasız kalabilirim. Oley! Ailemin yüz karası olabilirim. Oley! Yüzsüz bir sahtekar olabilirim. Oley! Ama olmayacağım tek bir şey var lan. Pişman olmayacağım. Böyle muhteşem bir ekiple çalıştığım için sonsuza kadar pişman olmayacağım lan!
Erol'a İbrahim oley! Erol'a İbrahim oley! Erol'a İbrahim oley!
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin. Ne kadar